Abi,
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pençe. Bugün sizinle beraber ve kankamla beraber, kanka bana biri sıkıyor. Tarıyor beni.
abi ya keşke bıraksaydın, adamı görmüştüm ben öldürecektim.
Rahmetli. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ve dediğim gibi kankamla beraber e, normal bir maç atıyoruz yani.
Kanka gel buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Power Grid'e gidelim.
Ee,
Ondan sonra sizinle tekrar görüşmek üzere.
I got supplies. I got.
yeni başladı.
Evet arkadaşlar, e, Power Grid'e geldik gördüğünüz gibi ve oradan bir drop drop bulduk ve hepsini <laughs> ben lootladım.
Bir tane drop lootladık. Evet arkadaşlar, hile yaparak hepsini tek başına lootladı.
E, bu arada arkadaşlar e, benim de takip ettiğim bir kanal var, yani dlive kanalı var, Twitch'te de var da ben size dlive adresini bırakacağım. E, Hermes dlive adresinde her gün canlı yayın açıyor. Arada bir Valorant olsun, Zula falan olsun. Ona da gidip bir takip ederseniz ve Kank Pençe'den geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Onu da linkini açıklamaya koyacağım. Kankamın linkini de açıklamaya koyacağım. Onlara gidip DLive'da takip ederek YouTube'da kankama da abone olarak. Kanka biz şu, şu an nereye gidiyoruz söyleyeyim. Alanın dışına doğru gidiyoruz.
Bence çok iyi. Uçak.
Aa, uçak var. Aa, bug'a kal. Hı. Bakalım neredeymiş o uçak.
Ben göremem. Ya da görmemelisin. Oho, uçak tanesi yaptı.
Gördüm gördüm. Tamam koşarım. Diyeceğim de şu sağ tarafta bir yol var. O yola baka baka gideceğim. Ben araba gördüm herhalde.
Kanka işaretle de beraber gidelim.
Ben herhalde araba gördüm de kulübe de olabilir.
Kulübeymiş.
Yok, araba değil. Yok, araba ya da.
Karar ver kanka, arabaysa beni de al yolda.
Dur, bileş var herhalde. Yok, araba değilmiş. Dökük arabaymış.
Oho kanka. Bir karar veremedim ama sen de ya.
Ya kanka ne yapayım?
Kanka.
Hem arabaya benziyor hem de benzemiyor.
Koşarak drop lootlamaya gidiyoruz ya. Arabamız yok, koşarak gidiyoruz.
Hay ay aha araba. Eğer konu dropsa fark etmez bize. Kanka drop'u her türlü ilk ben bekleyeceğim. Eğer lootlanmadıysa tabii. Karşıma derin bir
Aha buldum, araba buldum.
lootlanmamış bir drop.
Ne var?
Bilmiyorum kanka, daha istemedim ki.
E, lootla, lootlanmamış.
Hani bir tane adamın sanki bir tane birisi geçti oradan. Abi. Abi lootlanmış. Bir tanesi gitti.
Kanka bayılma da. Ben şimdi araba buldum. O arabaya doğru koşmaya çalışıyorum. Oradan da sana doğru geleceğim. Helal.
Abi birkaç tane adam var ya.
Abi sabahtan beri koşuyorum.
Abi bana sıkıyorlar. Abi abi bir gidin bir gidin ya. Kanka dropta adamlar var. Drop'u koruyorlar.
Kanka.
Abi of. Yatmış mermi doldururken öldürülmez ki. Çok sinirim bozuldu.
Nerede? He, gördüm gördüm gördüm.
Abi oradaki tepedeler.
Gördüm. Şurada.
Tabii sende sekiz x var. Ben de olsaydı sekiz x ölmezdim.
What? Evet, bir kolsuzluk tut.
Abi adam.
Oy! Abi ne, ne taradım be. M dört ile altı X herhalde. Drop nerede ya? Benim evet, gördüm.
Abi.
Aha gördüm. Yatıyor. Yok, motormuş.
Abi sağda.
Hı, drop oradaymış ya.
Yanlış yere bakıyordun sen. Abi vuramadım bile adamı ya.
Kanka ne yapayım adam? Ya
Ha, arabana gittim. Kendi arabana vurdum.
ben buradan kaçarım. Patlama patlama, helal koçum.
Ne kanka ya, boş ver.
Kanka çıkmayacağım.
Abi niye her maçta ben ölüyorum da sen kalıyorsun ya? Nefret ediyorum senden. Yarım saat izliyorum seni.
Şimdi ben buradan kaçmam lazım. Ve alana gitmem lazım.
Ne bile.
Kanka nereye?
Tamam.
Kanka çıkma dur. İzle beni. Zaten sekiz kişi kalmış. Az kalmış. Beni yalnız bırakma.
İnşallah ölürüz.
Kanka inşallah birinci oluruz da. Güzel bir video çıkar.
Ya araba geliyor. Uçak geliyor. Uçak hala bomba burada.
Kanka temkinli oynayacağım.
Oho, arabayı bıraktım. Nereye kaçtın?
Alana
Ya drop attı uçak oraya.
biliyorum. Ama şu anlık drop umurumda değil.
Arabayla giderdim. Gerçi oradaki adamlar.
Aha gördüm gördüm. Dur adam gördüm. Dur adam gördüm.
Nerede kanka?
Şu bak. Ne?
Aa, arkaladılar.
Ama arkalanmazsın be. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Daha fazla bu tarz kankamla beraber videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye.